Gezgin parmak, gezgin parmak çok gezermiş bu parmak. Gezgin parmak, gezgin parmak nereye gitmiş bir bak. Gezgin parmak saçımda.
Gezgin parmak
Gezgin parmak kulağımda.
Gezgin parmak kulağımda.
Gezgin parmak kaşımda.
Gezgin parmak kaşımda.
Gezgin parmak göbeğimde.
Gezgin parmak göbeğimde.
Gezgin parmak, gezgin parmak çok gezermiş bu parmak. Gezgin parmak, gezgin parmak iki tane olmuş bak. Parmaklar saçlarımda.
Parmaklar saçlarımda.
Parmaklar kulaklarımda.
Parmaklar kulaklarımda.
Parmaklar kaşlarımda.
Parmaklar kaşlarımda.
Parmaklar göbeğimde.
Parmaklar göbeğimde.
Gezgin parmak, gezgin parmak çok gezermiş bu parmak. Gezgin parmak, gezgin parmak birleşip olmuş bir kalp. Bravo.